Ben onu alacağım. Ben bunu alacağım. Ne yapsak? Ben kırmızıyı istiyorum. Tamam. <laughs> Defne bir yandan da seçerim. Turuncu hamur. Pembe. Ben önce o benim hamurum. Öyle önem, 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 önem. Ben aldım. Balık. Koyun.
Merhaba.
Merhaba Leo.
Bakın size ne getirdim.
Aa, bu nedir?
Görmüşüm.
Defne, bu bir waffle seti. Hadi açalım. Bunlar malzemeler. Waffle yapmak için içinde rengarenk kinetik kumlar var.
Çilekli isterim.
O halde kırmızıyı kullanmalıyız. Defneciğim, bunu koyar mısın? Al içinden. İşte waffle makinesi bu. Koy bakalım içine. Her tarafına güzelce koy. Aferin. Şimdi sıkıca bastırıyorum. <laughs>
Çok güzel.
Hov hov hov. Bana da portakallı var mı?
Var tabii. Ama portakallı istedi. Turuncuyu kullanmalıyız. Hadi bunun içine koyar mısın yine? Al bakalım. <laughs> Koy Defne.
Hangi?
Hov hov.
<laughs> Elinde mi yediriyorsun? <laughs>
Hov hov.
Ben yedim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun Leo.
Hov hov. Ben bir tane de meyve alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin çikolata. Hadi Defne. Çikolata için meyve yapalım. Bunun için meyve yaptık. Çıkartacağım şimdi buraya. Evet. Al bakalım çikolata.
Hov hov. Bu bir kiviymiş. Elinize sağlık.
Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Açtım.
<laughs> Evet, açtın. Ne pişireceksin orada?
Yemek.
Al pişir bakalım.
Bunu pişireyim.
Olur, pişirelim.
Bunu pişireyim ben.
Tamam. <laughs>